altı Mayıs Tatarcık Abdullah Molla, Kazasker. Tatarcık Abdullah Efendi, Kırîmî Osman Efendi soyundan olup bin yedi yüz otuzda doğmuştur. Medrese tahsilini tamamladıktan sonra bin yedi yüz kırk dokuzda müderris olmuştur. Bir süre Rumeli Kazaskeri Vassafzade Esat Efendi'ye tezkirecilik yapmıştır. Esat Efendi'nin kaza idaresindeyken usulsüz davrandığı iddiasıyla görevine son verilmesi sırasında o da kusurlu bulunarak azledilmiş ve Limni'ye sürülmüştür. Ancak bir müddet sonra affedilerek önce Haremeyn müfettişliğine, daha sonra da sırasıyla Kudüs, Mısır ve Medine kadılıklarına tayin edilmiştir. bin yedi yüz seksen yedi Rus seferine Anadolu Kazaskerliği payesiyle ordu kadısı olarak katılmıştır. Bu görevi sırasında Osmanlı-Rus Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin yanında bir müttefik adayı olarak ortaya çıkan İsveç'in elçisi Joe Heidenstam'le imzalanan Beykoz İttifak Muahedesi'nin müzakerelerini yapan devlet heyeti içerisinde yer almıştır. Sadrazam Yusuf Paşa ile arasında çıkan anlaşmazlık yüzünden görevinden alındıysa da bin yedi yüz doksanda fiilen önce Anadolu Kazaskerliğine, sonra aynı yıl içinde Rumeli Kazaskerliğine getirilmiştir. bin yedi yüz doksan dörtte azledilerek Güzelhisar'a sürülmüş, daha sonra ikinci defa Rumeli Kazaskerliğine tayin edilmiştir. Tatarcık Abdullah Efendi'yi Osmanlı Devleti'nde görev yapmış diğer kazaskerlerden ayırarak bir tarihi şahsiyet yapan onun kaleme aldığı layihasıdır. altı Mayıs bin yedi yüz doksan yedide vefat etmiş ve Edirnekapı Mezarlığı'na defnedilmiştir.